Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlere güncellenen bazı konularla ilgili bir bilgi paylaşımı yapacağım. Bu bilgiyi aynı zamanda ben topluluk kısmından da yapacağım. Ancak bazı öğrencilerimizin topluluk kısmında yaptığım bildirilerden haberi olmadığı için ayrıca bunu bir video haline getirdim. Şimdi öğrencilerimden bana hocam hangi konu ne zaman gelecek? Çünkü biz artık bir TYT bir AYT videosu şeklinde atmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla da biraz hani kargaşa oluyor. Videoların sırası belli olmuyor. İşte öğrenci ona göre bir program hazırlayamadığından bahsetti. Bu konularla ilgili gerekli açıklamayı yapmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Gençler sınav biliyorsunuz ki 25 Temmuz'a ertelendi. Bundan dolayı da bizim artık süre diye bir sorunumuz kalmadı. Tabi bazı öğrencilerimiz ısrarla hani bir an önce, yani gerekirse 10 gün içerisinde bütün konuların bitmesini istiyor. Fakat bu verimli bir çalışma olmayacaktır gençler. Siz beni dinleyin ve benim burada yapmış olduğum çalışmaya birebir uymaya çalışın. Gençler süre sorunumuz ortadan kalktığı için ben böyle bloklar halinde check-up videolarını atacağım. Yani illaki de bir gün TYT bir gün AYT olacak diye bir kural yok. Hani bunu ben düzenleyeceğim. Arka arkaya gelmesi gereken konuları attıktan sonra size bu attığım konularla ilgili soru bankalarınızdan, bakın minimum 2 soru bankası istiyorum. Soru bankalarınızdan bu konularla ilgili soruyu çözeceksiniz. Sonra diğer atacağım arka arkaya 3 günlük video serisine geçeceksiniz. Ve ondan sonra o seriyi de bitirdikten sonra yine bir gün ara vereceğiz. Bakın program nasıl olacak? 31.03.2020 yani yarın kütle ve ağırlık merkezi ile ilgili videomu atıyorum. Ertesi gün basit makinelerle ilgili videomu atıyorum. Bu arada videolarım her gün saat 11'de paylaşmaya çalışacağım. Günlük olarak sabit bir saatte videolarımı yayınlayacağım. Programınıza da bu şekilde koyabilirsiniz. Gençler gördüğünüz üzere basit makineler bittikten sonra farklı bir konu tarzına geçtiğim için bir gün ara veriyorum. Ve o arada siz elinizdeki soru bankalarından sorularınızı çözüyorsunuz. Daha sonra tekrar TYT, AYT şeklinde bakın buraya videolarımı atıyorum. Yine bir gün ara veriyorum. Yani her zaman illaki bir TYT bir AYT gelecek diye bir kural yok. Bakın arka arkaya 3 gün TYT atıyorum. Çünkü elektriği bölmek istemiyorum. Elektrostatiği attıktan sonra elektrik akımı, lambalar, parlaklıklar hepsini çözeceğim. Daha sonra bir gün ara. Siz bu arada bütün elektriğin sorularını bitireceksiniz. Bakın verdiğim ödevleri yaparsanız çok daha yararlı olacaktır. Daha sonra tekrar AYT serisine başlıyoruz. İşte enerji, atışlar ve momentumu halledeceğiz. Yine ara. Bu şekilde arkadaşlar programımızı yapacağız. Bakın bizim bütün konularımız ne zaman bitiyor size onu göstereyim arkadaşlar.
Birer gün ara veriyoruz, işte 3 konu işliyoruz, bir gün ara veriyoruz ve bütün konularımız o tarihe gelmedim henüz. Evet, gördüğünüz üzere gençler 17.05.2020 tarihinde, yani Mayıs'ın ortası diyebiliriz, dalga mekaniği ile birlikte videolar bitiyor. Bu arada bu videolar artık güncellenmiş hali, yani çıkartılan konuları çıkarttım. Son hali bu şekilde ve bizim videolarımız bittikten sonra sınava hala tam 68 günümüz var arkadaşlar. Bu çok büyük bir zaman. Bu zaman içerisinde biz her gün 2 tane TYT, 2 tane AYT fizik denemesini çok rahat yaparız. Bu bizim günlük 1 saatimizi alır. Fazla da vaktimizi almaz. Ayrıca derece isteyen öğrenciler için 2 TYT, 2 tane de AYT fizik soru bankası bitirmeleri gerekiyor. Bunları yaptığınız zaman full çekmemeniz için gerçekten bir sebep yok. Emeklerimin ve emeklerinizin boşa gitmemesi dileğiyle diyorum. Bir sonraki check-up videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.